Değerli izleyenler, şimdi bir bağlantı noktasına gideceğiz. Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'in yirmi dördüncü haftasında bugün M K Ankaragücü'nü konuk edecek. E, son detayları T R T Spor muhabiri Tuna Akdemir'den alacağız.
Saatler on dokuzu gösterdiğinde Beşiktaş'ın konuğu M K Ankaragücü olacak. Her iki takıma dair detaylarla karşınızdayız. Önce ev sahibi Beşiktaş diyelim. Siyah beyazlarda gidişat istedikleri gibi değil. Son üç karşılaşmadan galibiyet elde edemedi Şenol Güneş'in öğrencileri. Bu akşam kazanarak ligin bundan sonraki süresi için hem daha iddialı olmak hem de bir seri yakalamak anlamında bu mücadeleye çıkacaklar. Geçtiğimiz hafta burada sıfır sıfır berabere kalmıştı siyah beyazlar zorlu karşılaşmada. Bu akşam kazanarak üç puanla tanışmak istiyorlar üç haftanın ardından. Beşiktaş'ta yeni transferler Amir Hadziahmetovic ve Vincent Aboubakar daha önce forma giymişlerdi ancak diğer takıma yeni katılan isimler Koli ve Onur Bulut henüz Beşiktaş formasıyla tanışamamışlardı resmi mücadelelerde. Bu akşam oynamaları durumunda ilk kez Vodafone Park'ta seyircisi önüne çıkacak siyah beyazların yeni transferleri. Beşiktaş'ta Raşit Ghezzal dışında eksik futbolcu bulunmuyor. Peki Beşiktaş'ın muhtemel kadrosu ne şekilde, hemen o da sizlerle paylaşalım. Siyah beyazlarda kaleyi Mert'in korumasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Rozier, solunda Umut ya da Onur tercihi olabilir. Stoperde Koli ve Tayyip Talha. Onların önünde Gedson'la beraber Amir, sağ tarafta Redmond, sol tarafta Cenk Tosun, ortada Maxim, ileride de Vincent Aboubakar on bir ile çıkmasını bekliyoruz. Siyah beyazların sol bekte e, Onur e, Bulut ki teknik direktör Şenol Güneş e, yaptığı basın toplantısında Onur'u da zaman zaman sol bekte kullanabileceğiz demişti. Bu anlamda Onur'un da oynama ihtimalinin olduğunu belirtelim ve
Sevgili izleyiciler, siyah beyazlılarda, maç öncesinde iki futbolcu sarı kart sınırında bulunuyor. Cenk Tosun ile Wellington Souza, bu karşılaşmada kart görmeleri halinde cezalı duruma düşecek ve gelecek hafta Başakşehir'e karşı forma giyemeyecek. Teknik ekibin, iki futbolcuya kart görmemeleri konusunda uyarıda bulunduğu öğrenildi. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta gönderilmesi düşünülen isimlerden biri de, sezon başında kadroya dahil olan Romain Saiss oldu. Teknik direktör Güneş'in gözüne girmeyi başaramayan Faslı savunmacının, İngiliz ekiplerinin yakın takibinde olduğu ortaya çıktı. Ancak gelen bu teklifleri yetersiz bulan siyah-beyazlı yönetim, Uzak Doğu'dan gelecek olan yüksek teklifler karşısında Saiss'i göndermeyi hedefliyor. otuz iki yaşındaki tecrübeli futbolcu, bu sezon Beşiktaş formasıyla toplamda on sekiz karşılaşmada görev aldı. Ara transfer dönemi, bu sezon Türkiye Futbol Federasyonu tarafından, yaşadığımız deprem felaketi nedeniyle iki kez uzatılmıştı. Bu süreçte, Vincent Aboubakar, Amir Hadziahmetovic, Omar Colley, Onur Bulut ve Alexandru Maxim hamlelerine imza atan Beşiktaş, son bir takviye için daha yoğun mesai harcıyor.
Teknik ekibin planlaması doğrultusunda, bir sol forvet almak için girişimlerde bulunan yönetim, Karagümrük'ün yıldızı Fabio Borini üzerine yoğunlaştı. İtalyan kanat oyuncusu için, son olarak Kevin Nkoudou, artı iki milyon euro öneren Kartal, pazarlıklarına devam ediyor. Teknik direktör Güneş, Nkoudou için, düşünmediğimiz oyuncu diyebiliriz, Nkoudou'nun sıkıntısı yok. Gitme durumu var, gidip gitmeyeceğine kendi karar verecek, ifadelerini kullanmıştı. Ara transfer döneminin bitimine artık saatler kala bu operasyonu mutlu sonla tamamlamayı isteyen siyah beyazlılar, oyuncunun menajeriyle şimdiden iki senelik ön anlaşmaya vardı. Karagümrük'le anlaşma sağlanması halinde Borini, saatler içinde Beşiktaşlı olacak. Bugünkü karşılaşma öncesi, teknik direktör Şenol Güneş dün takımla yaptığı son toplantıda, ikincilik şanslarının devam etmesi için kazanmak zorunda olduklarını söyledi. Yeni bir galibiyet serisine ihtiyaç duyduklarının belirten tecrübeli hocanın, şu an bizim için en gerçekçi hedef ikincilik olarak öne çıkıyor. Ankaragücü'nü yenerek, yeni bir seri başlatmamız lazım. Son üç maçta kaybedilen yedi puanı almış olsaydık bugün çok farklı şeyler konuşabilirdik. Bundan sonra her maçımız final sayılır. Ankaragücü ve Başakşehir maçlarını kazanırsak, Fenerbahçe derbisine daha moralli ve iddialı çıkarız, ifadelerini kullandığı öğrenildi. Beşiktaş'ın golcüsü Cenk Tosun'a A B D'den talip çıktı. M L S ekibi Chicago Fire'ın, Cenk'i kadrosuna katmak için girişimlerde bulunduğu aktarıldı. A B D ekibinin, otuz bir yaşındaki milli futbolcunun kabul etmesi halinde, siyah-beyazlı kulübe iki milyon dolarlık teklif yapacağı ileri sürüldü. Beşiktaş'la bir artı bir yıllık sözleşmesi bulunan Cenk'in, bu aşamada takımdan ayrılmayı düşünmediği, ancak koşulların uygun olması halinde, sezon sonunda A B D'ye gidebileceği iddia edildi.